Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah verebilseydim keşke. Yüreği avucunda koşan bir anneye, tepeden tırnağa, oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Düşlerimle sınırsız, direnmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açılıverdi yanağında tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, İnsanları düşün anne. Düşün ki yüreğin salınsın. Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni burada arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş. Koparma anne. Ağlama. Ne garip duygu şu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet. Geride, masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım sana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın. Belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Beni burada arama anne. Kapıda adımı sorma.